Malatya Malatya olalı böyle gelin görmedi.
Gelinlik düğüne yetişir değil mi abla?
Kız bu ne sabırsızlık. Daha düğünün günü bile belli değil. Her şey güzel ama Drajanların kendi gelenek görenekleri var. Gelinliğin her an değişebilir.
Ben Azat'a söyledim. Beyaz gelinlikten başka gelinlik giymem.
Sen iste ben sana Drajan gelinliklerinden de dikerim.
Dik abla dik. Hatta beş tane dik. Ne de olsa sıra bize gelecek. Gelinliklerimiz hazır olsun.
Cansu doğru söylüyor vallahi. Damatlar hazır galiba. <laughs> Beter olmuş bu.
Hazır.
Baba, güzel olmuş mu? Baba?
Hazırlan, hastaneye gidiyoruz.
Ne işimiz var baba hastanede? Azat'a bir şey mi oldu yine?
Yok kızım, Azad'ın bir şeyi yok.
Doğru söyle baba. Doğru söyle. Doğru söyle baba. Azat'a bir şey olmadı değil mi?
Alişir Zozan ve Arafat vurulmuş. Üçü de ağır. Vakit kaybetmeden gidelim.
Şunu tam anlat baba.
Benim bildiğim bu kadar Töre. Gidince öğreneceğiz.
Hadi hazırlan Töre. Üzülme.
Bu kız hiç gülmeyecek mi?
Cebrail Bey. Bir saniye, bir saniye abiciğim. Bir dakika kardeşim.
Bir açıklama yapar mısınız?
Arkadaşlar, lütfen.
Azat nerede saklanıyor?
Lütfen kameraları kapatın, lütfen.
Azat'ı gördün mü? Lütfen bir açıklama yapın. Azat nerede saklanıyor?
Rica ediyorum, kameraları kapatın.
Lütfen. Evet, sizi dinliyoruz.
Azat ağam burada.
Nerede?
Galiba arka tarafta.
Buradayım. Buradayım. O arabaya biner gibi yapın. Beni görmeyin.
Hastane polis asker kuşatmasındadır. Niye geldin? Gelmeseydin.
Oraları geç. Durum nedir?
Gelmişken ben Töre bacıma haber vereyim.
Tamam.
Yürü!
Bırak abi ya. Yaptıkları yanlarına kâr kalmayacak.
Yürü!
Bırak.
Yürü dedim! Ne yapıyorsun sen kendi başına ha?
Alacağım intikamımı.
Ne oluyor ya? Bak bak şunlara bak. Hayır.
Töre bacı benle gel.
Ne oldu?
Azat ağam geldi.
Sakin ol.
Kimseyi çaktırma.
Nerede peki?
Arkada bekliyor.
Bunlar nereye gidiyor ya? Biliyor musun?
Bilmiyorum ki. Yürü.
Zozan bacımızı kaybettik. Arafat bitkisel hayatta, makinalara bağlı. Alişir'in durumu ciddiyetini korumakta. Beni dinliyor musun Azat?
Dinleyem.
Ne yapmamı istiyorsun?
Bilmeyem.
Biz neler yaşamadık ki Azat?
Öl de öleyim Azat. Öldür de öldüreyim. Ne yapacaksan bizim haberimiz olsun. Benim ne acılar gördüğümü bilirsin. Evimiz mi yakılmadı? Kardeşlerim gözümün önünde mi öldürülmedi? Hem de çocuklarıyla beraber. Bana da sen güç vermedin mi? Kendini toparla.
Öyle sanayım ki bu işte yalnız Şero Katıroğlu'nun parmağı yoktur. Bu bir oyun. Bunlar isteselerdi seni, beni, Zaza'yı vururlardı. Bunların planları başkadır. Gel beni dinle. Biraz düşünelim. Oldu bittiye getirmeyelim.
Bıçak kemiği kırmış. İliği bile kesmiştir. Bana diğer taraftan haber ver.
Sad avukat da karşı binada, yoğun bakımda. Aramızda güvenlik etten duvar. Şero sabah uçağıyla burada olacakmış. Tam kanaatim yok. Gazeteci muhabirlerin söylentisi. Ha, bizim çocuklar maşallah komaya soktular.
Jandarma geliyor, uzaklaş Azat. Kadınlardan kimseyi getirmedik. Ancak dedeyle töre burada.
Benim burada olduğumu bilmesinler.
Azat nerede?
Yanlışın var. Azat burada yok. Biz de geldi sandık ama yanılmışık.
Bana doğruyu söyle.
Yavaş konuş töre bacı. Beritan doğru söylüyor.
İşte sizin aklınız bu kadar. Ne zaman akıllanacaksınız? Gidin şu kızı alın gelin.
Azat. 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 Azat.